Galatasaray transferde yeniden gaza bastı. Şampiyonlar Ligi'nde çıtayı yükseklere koyan ve U E F A'ya kadro bildirmek için son iki haftaya girilirken daha somut adımlar atmaya başlayan Aslan'ın gündemi yoğun. İlkay defteri yeniden açıldı. Yaz başından bu yana Galatasaray'ın radarında olan ve uzun uzun görüşmeler yapılan ancak ikna edilemeyen İlkay Gündoğan, tam da bu defter kapandı derken, yeniden hedef tahtasına oturdu. Galatasaray yönetiminin, Manchester City ile Ederson pazarlığı yaparken, İlkay Gündoğan'ı aradan çıkarmak için de bir teklif sunduğu ve görüşmelerin ciddi şekilde devam ettiği belirlendi. Bu kez İlkay'ın da Aslan'a yeşil ışık yaktığı belirtiliyor. T O R R E I R A tarifesi. Ancak Galatasaray yönetimi, otuz dört yaşındaki orta saha oyuncusuna Torreira'dan daha fazla yıllık ücret vermek istemiyor. Bu da, imaj haklarıyla beraber yıllık yaklaşık dört eksi dört virgül beş milyon euroya tekabül ediyor. altı milyonu reddetmişti. Yaz başında kapıyı net altı milyon eurodan açan tecrübeli futbolcu, Galatasaray'ın o günlerdeki teklifini kabul etmemişti. Singo için dev pazarlık, Monaco'nun bir doksanlık savunmacısı, hem sağ bek hem de stoper oynayabilen ve Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da transferdeki bir numarası olan Wilfried Singo, sarı kırmızılı kulübün odaklandığı bir başka isim. Cimbom, yirmi dört yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katabilmek adına Monaco'ya, beş milyon euro kiralama artı otuz milyon euro satın alma opsiyonlu bir teklif sundu. Anlaşmaya sıcak bakıyor, hem Fransız hem de Afrikalı kaynaklara göre, Monaco tekliften memnun ve Cimbom'la anlaşmaya sıcak yaklaşıyor. Ancak Galatasaray'ın henüz Singo'yu ikna edemediği ve oyuncuyla hem pazarlıkların hem de ikna sürecinin devam ettiği bildirildi. Yönetim, Singo'nun vatandaşları Drogba ve Eboue gibi efsaneleri devreye sokarak genç futbolcunun aklını çelmeye çalışıyor.